Bugün sizi gelecekte var olabilecek benzersiz bir canlı ile tanıştırıyoruz. Chameleonurtoise yani Bukalemunkaplumbağa, hem karada hem suda hayatta kalabilen bu yaratık, doğanın ve evrimin mükemmel uyumunu gözler önüne seriyor. Chameleonurtoise, bir kurbağanın adaptasyon yeteneklerini ve bir kaplumbağanın koruyucu kabuğunu birleştiriyor. Bu canlı, üç dört bin yıl süren evrimsel süreçlerin ürünü olabilir. Onu bu kadar özel kılan, her ortamda hayatta kalmasını sağlayan olağanüstü özellikleridir. Chameleonurtoise'ın en dikkat çekici özelliklerinden biri, renk değiştirme yeteneğidir. Su altında derisi mavimsi bir ışık yayarken, su üstünde fosforlu renk tonlarıyla çevresine uyum sağlar. Bu özellik onu hem avcılarına karşı korur, hem de avlanma sırasında avantaj sağlar. Ayrıca sırtında bulunan kabuğu hem dayanıklı hem de hafiftir. Güneş ışığını emerek enerji depolarken su altında ışığı kırarak kamuflaj sağlar. Chameleonurtoise'ın parmakları arasındaki şeffaf perdeler su altında yüzgeç gibi hareket eder. Bu sayede akıntılara karşı hızla yüzebilir. Karada ise güçlü pençeleri sayesinde hem yürür hem de sıçrayışlarla hareket eder. Hem karada hem suda dengeli bir yaşam sürebilecek şekilde tasarlanmıştır. Bu yaratık çevresiyle tamamen uyumlu bir şekilde beslenir. Su altında küçük balıklar ve kabuklularla, karada ise böceklerle beslenir. Uzun dili hem sudaki hem de karadaki avlarını kolayca yakalayabilir. Tüm sahil şeritleri onun doğal yaşam alanlarıdır. Chameleonurtoise, geleceğin dünyasında doğanın ne kadar yaratıcı olabileceğini bize gösteriyor. Sizce böyle bir canlı bir gün gerçekten var olabilir mi? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu tarz içerikler için kanalımıza abone olun ve videomuzu beğenin.